Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, oğlum bir sakin sakin. Tamam aldım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk baştan söyleyeyim, yorum da yapın. Arkadaşlar bakın. Okulculuk oynuyoruz. Bunlar benim başıma bela oldu. Bir kere öğretmen olayım dedim. Bu hep silah getiriyor. Tam karşım 100 aldım 100. Hadi geç. 100 aldım ben. Sevindi ya o kadar. Şimdi lezzetli olmasın. Kardeşim geç sen. Oğlum yeter bak, yemin ederim seni sınıftan kovacağım en son. Al bilgisayar işini yap ya. 5 dakikanız kaldı desem. Arkadaşlar bir dakika. Okul kapanıyor. Okul kapanıyor kardeşim. Uf, yemin ederim. Okul kapanıyor. Okul kapanıyor oğlum, hadi hadi. Okul kapanıyor. Lan. Lan çocuk ezildi. Arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın cama ne yapıştırmış. Sen yapıştırdın değil mi bunu? Oğlum bak parayı kafana sokarım yemin ederim var ya. Sen ne yapıyorsun bacım? Hadi binen bilsin valla. Ben park edeyim arabayı. <laughs> Okul bitti diyorum, okula giriyorum. Bir dakika. Hadi resim dersi gelen gelsin. Ben gitar çalacağım. Her şeyi sil bakayım. Heh. Şarkı havalı normalde de. Şuradan bir ben Doritos alayım.
Arkadaşlar, video buraya kadardı. Herkes sonra çağırırım. Şu an işim var arkadaşlar. O yüzden video çok hafızam olmasın arkadaşlar. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Devamını yarın çekerim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.